Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere kendi yaptığım kuluçka makinemi tanıtmak istiyorum. Mini buzdolabından yaptım. Difriz. Şöyle 12 volt güç kaynağımız var. Şurada nem ölçerimiz var fakat pili bitti. Pilini henüz takmadım. Şurada rezistansımız var. Eski UFO'larda, fırınlarda bulunan elle çevirmeli. Şurada bir adet fan, içerideki fanı açıp kapamaya yarayan düğmemiz var. Bu da içerinin ışığını görmek için LED düğmemiz. Şu şekilde içerisini göstereyim sizlere. 48 adet. Evet, ışığı kendisi söndürdü. Şuradan açalım ışığını. İçeriği görmek için LED aydınlatmamız. 48 adet yumurtamız var. 10 tanesi mavi yumurta, 10 tanesi paçalı, diğerleri normal. İçeride viyolümüz var yumurtaları döndürmek için. Şurada viyol motoru. Derecemiz var. 4 adet ampulümüz var. Şöyle altta da var ampulümüz. Çok ısı olduğu için ampulün iki tanesini söktüm. Çapraz olarak bıraktım. Nem yapsın diye şöyle tenekeye su kabı yaptım. Şu rezistansımızın ucu, diğer ucu ise nem ölçerin ucu. Şurada bir adet asansör fanı var 220'lik. İçerideki ısıyı dağıtması için. Su kabı. Şurada da iki adet bilgisayar fanımız var 12 volt. Dışarıdan temiz hava alıp içeri veriyor. Şimdi ısı derecesi düşünce 36'ya inince ampullerimiz otomatikman çalışacak. Yumurta döndürme viyollerimiz de hareket edecek.
Ampuller viyol 220'lik fanımız rezistansa bağlıdır. Sadece 12 volt dışarıdan havayı içeri, temiz hava içeri verme sabit çalışmaktadır. Şu şekilde ön kapağı kestim. İçeriği görmek için cam yapıştırdım. Burası da devrenin otomatik olarak yerleri. Kablolar o kabın altında. Çirkin görünümü azalttım. 21 gün sonra bakalım yumurta civciv çıkımlarını hep birlikte gözlemleyeceğiz. Birazdan ampullerimiz devreye girer. 37,5 oldu mu ampuller sönüyor. 36'ya düştü mü otomatikman yanıyor. Bu da kedimiz İmam. Kendisi yumurta canavarı. Ne oldu? İmam. Uyumaya git, yürü. Bıyıklara bak, bıyıklara. Bunu Tirebolu'da İmam'dan aldığım için adı İmam kaldı. Okunmuş kedi, kuyruğunun ucu bembeyaz. Fare avcısı.
Evet. Isı seviyesi düştü. Otomatikman lambalar devreye girdi. Evet, viyolumuz da dönüyor fark ederseniz. Yumurtalar dönmeye başladı. Şu ledimizi kapatalım. Evet, yumurtalarımız güzel bir şekilde dönüyor. 220 fanımız da çalışıyor şu an. İçerideki ısıyı yumurtalara dağıtıyor. Evet. Isı kendini tamamlayınca otomatikmen lambalarımız söndü. Bu da içeriği gözlemlemek için 220'miz. Pardon, 12 volt ledimiz. Evet arkadaşlar. 21 gün sonra hayırlısıyla çıkımları yaptıktan sonra sizinle tekrardan paylaşacağım. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.